Ben de yaşadım bunları son oynadığım dönemde. Yine böyle bir seçim vardı. İşte maçlara çıkıyorduk ki biz şampiyonluğa gidiyorduk. Yine böyle bir işte yönetim istifa, işte e, şampiyonluk, şampiyonluğa gidiyoruz ama yani anladın mı?
Soracağım soracağım. Biliyorum, sizin anlattığınız yeri biliyorum.
Yani bunlar hep futbolcu yorar. Mesela dün gol atıyor takım, ıslıklanıyor. Olmaz. Bak olmaz. Kim olursa olsun. Futbolcu gol atınca ıslıklanmaz. Veya rakip takım gol atınca offside verildi diye hakemin kararını ıslıklayamaz. Sen Fenerbahçelisin ya. Bak ayrışmayalım arkadaşlar. Burası seçilir, burası seçilir, o başkan olur, burası başkan olur, o yönetici olur, bu o başka bir şey. Bak şimdi ben de kongre üyesiyim. Gittiğimizde oy vermeye ne zaman olursa bu seçim, herkesin bir düşüncesi var, verecek oyunu. Ama siz sahadaki oyuncuya gol attı diye bu tepki veremezsiniz.
Ya oyuncu üzerinden yönetime tepki vermemek gerektiğini söylüyorsunuz.
Bence öyle. Maç biter, tamam mı? Bağırırsın, çağırırsın. Anladın mı? O başka bir şey. Bak ben bunu yaşadım. Vallahi billahi şimdi En-Nesyri gol atıyor. Taraftar ıslıklıyor. En-Nesyri de zannediyor ki bana yapıyorlar. Ama öyle anlar. Ben de zamanında öyle anlıyordum. Ya bu yanlış bir doğru yol değil. Zaten bunun sosyal medyası var. İsteyen istediği gibi konuşuyor. Yönlendiriyor. Belki bize de kızıyorlar ama ben kimseye yönlendirmiyorum. Benim için asıl olan Fenerbahçe'dir. Ben ne bu taraftayım ne bu taraftayım. Ben Fener, ben ortadayım. Ben, benim için Fenerbahçe önemli. Bunu her yerde de söylüyorum bakın. Her Fenerbahçe camiasındaki insana da saygım sonsuzdur. Hiç kimseye bir saygısızlık yapmamışımdır. Yok bu şöyle yapsın, bu böyle yapsın, ben bunu ıslıklayayım, ben bunu protesto edeyim, ben bunu yukarı çekeyim, ben bunu aşağı çekeyim yaparsa en büyük zarar Fenerbahçe görüyor. Doğru yerlerde doğru kararların alınması gerekiyor. Ben bunu hep söylüyorum. Şimdi ben duyuyorum, o gelsin, bu gitsin, şu gelsin, bu gitsin. Bakın yine yanlış olacak. Yine yanlışlar yapılacak. Böyle olursa birisinin demesiyle yok ben bunu getiririm, ben bunu götürürüm demeyle olmaz. Yine ne dedim geçen bir, top, bir, bir odada toplanılacak, gerekiyorsa kavga edilecek ama dışarı çıktı mı sarmaş dolaş çıkıp o mesajı vereceksin.